Önce Fatih Camii'ne geldi.
Ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Hayır, kısın azıcık ki konuş. İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Ustaosmanoğlu'nun Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazı öncesi çevrede de yoğunluk yaşandı. Cenaze namazına katılmak isteyenler de erken saatlerde camiye doğru yürüdü. Cenaze törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor sevgili izleyiciler.
Evet, bütün kardeşlerimiz yerini alıp niyetlerini tamamlamış iseler cenaze namazımıza duracağız.
Az önce Fatih Camii'ne geldi. Diyanet İşleri Başkanı da şu anda orada sevgili izleyiciler.
Muhterem vekilimizin oğlu Ahmet Usta Osmanoğlu hocamız cenaze namazımızı kıldıracak.
Bir süredir yoğun bakımda tedavi görüyordu İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Ustaosmanoğlu dün 93 yaşında hayatını kaybetti ve Fatih'teki İsmailağa Camii çevresinde de yoğun bir aslında kalabalık vardı sabah saatlerinden itibaren ki şu anda da Fatih Camii'nden görüntüler
Namazın akabinde Mahmut Eren hocamız tezkiyesini yapacaklar. Sonra Ahmet hocamız bize teşekkür edecek. Akabinde Diyanet İşleri Başkanımız duamızı yapacaklar. Değerli Cumhurbaşkanımız da sizlere hitap edecekler ve vazifemiz tamamlanmış olacak.
geliyor ekranlara.
Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Evet, İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Ustaosmanoğlu tedavi gördüğü hastanede 93 yaşında vefat etmişti.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Şu anda da cenaze namazı kılınıyor sevgili izleyiciler. Fatih Camii'nden uğurlanıyor bugün.
Allahu Ekber.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor cenaze namazına sevgili izleyiciler. Mahmud Ustaosmanoğlu'nun vefat haberini alan öğrencileri de gece saatlerinden itibaren Usta Osmanoğlu'nun evinin yer aldığı külliyeye akın etti.
Allahu Ekber.
Dört bir yanından gelenler vardı. Evet, görüyoruz zaten şu anda cami dışına taşan kalabalığı da sevgili izleyiciler. Mahmud Ustaosmanoğlu, Mürşidi Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanı sıra aile kabristanında bulunduğu Edirne Kapı Sakız Ağacı Mezarlığı'na defnedilecek.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sevgili izleyiciler camiye geldi ve bir de taziye mesajı yayınlamıştı
Rızaen lillahi Teala'l Fatiha.
El Fatiha.
Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ömrünü İslam'a vakfeden ülkemizin manevi rehberlerinden Mahmud Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, talebelerine ve tüm sevenlerine sabrı cemil diliyorum. Mekanı cennet olsun demişti. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de aynı şekilde bir taziye mesajı yayınladı sevgili izleyiciler. Türkiye'mizin muhterem isimlerinden biri olan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Manevi haslet ve hizmetleriyle öncü ve örnek vasfını hayatı boyunca muhafaza eden Mahmud Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye vefatından dolayı Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve öğrencilerine başsağlığı diliyorum şeklinde bir taziye mesajında bulunmuşlardı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Estaizu billah.
Şu anda da görüntüler yansıyor ekranlara.
İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnnallâhe izâ ahabbe abden da'a Cibril fekâle ya Cibril inni uhibbu fulanen feahibbehu.
Evet, böbrek rahatsızlığı nedeniyle bir süredir yoğun bakımdaydı İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Usta Osmanoğlu Hoca Efendi.
Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah.
Sevgili izleyiciler, İsmailağa Cemaati lideriydi Mahmud Ustaosmanoğlu.
Cemaat-i Müslimin, İhvan-ı din,
Bir süredir tedavi görüyordu. 93 yaşında hayatını kaybetti, vefat etti.
hilkatın fatihası, nübüvvetin hatimesi,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu anda ekrana geliyor.
İnsü cinnin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin
Dakikalar öncesinde camiye geldi ki vefatının hemen ardından da bir taziye mesajı yayınlanmıştı. Sevgili izleyiciler, birçok siyasi liderden de gelmişti taziye mesajı.
ayak izlerine bağlı kalmayı, sünnetine ittiba etmeyi, oluşun sırrı, varlığın tek gayesi bilen bir alim-i Rabbani'nin huzurundayız.
Bir kez daha paylaşalım. Şunları paylaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ömrünü İslam'a vakfeden ülkemizin manevi rehberlerinden Mahmud Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, talebelerine ve tüm sevenlerine sabrı cemil diliyorum.
Kardeşlerim,
Mekanı cennet olsun şeklinde bir paylaşımda bulundu.
kendisini yetiştiren hocaların ifadesiyle
Trabzon'un Of ilçesinde doğdu Mahmud Ustaosmanoğlu 1929'da.
Boğaz Köprüsü'nde iğne ucu kadar bir çatlak olsa
İlk eğitimini memleketinde aldı. 16 yaşında icazet alarak ders vermeye başladı.
bütün hocalar oradan geçmeye fetva verseler bu Mahmud asla oradan geçmeye fetva vermez diyerek dinini tavizsiz yaşadığına dair hakkında şehadet edilen birisi o.
1951'de Sivas'a vaiz olarak atandı. 1952'de tanıştığı Ahıskalı Ali Haydar Efendi, onun İstanbul Fatih Çarşamba'daki İsmail Ağa Camii'ni imam olarak göreve başlamasını sağladı. 1954'ten 1996'ya kadar İsmail Ağa Camii'nin imamlığını yapan Mahmud Usta Osmanoğlu görevi boyunca sevilen ve sayılan bir isim oldu.
İşte bu sevgi seli, bu mahşeri kalabalık, nefreti mezhep, yalanı meslek,
Mahmud Usta Osmanoğlu yazdığı onlarca eserle de İslam dinine hizmet etti, binlerce öğrenci yetiştirdi ve sevenleri tarafından da Mahmut Efendi olarak isimlendirildi.
iftirayı meşrep edinenlere rağmen
2010'da Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumunda da İnsanlığa Hizmet Ödülüne layık görüldü sevgili izleyiciler.
ömrü boyunca sadece Allah diyen ve İslam'ın emirlerini tavizsiz yaşayan bir kulun ne kadar sevildiğini, ne kadar sevilmesi gerektiğini ve ne kadar sevileceğini bize en gür sesiyle ispat ediyor, ilan ediyor.
93 yaşında hayatını kaybetti, vefat etti İsmail Ağa Cemaati lideri Mahmud Usta Osmanoğlu. Bugün de kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip orada, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş orada. Şu anda görüyoruz, Fatih'ten yansıyor ekranlara. Tabii cami dışına taşan da çok büyük bir yoğunluk var.
Kardeşlerim,
Onu da tabii drone görüntüleriyle sizlerle paylaşıyoruz.
Meryem suresinin 96.
Bakın Fatih Camii'nin
ayeti kerimesinde
hemen dışına taşan o yoğunluğu sevgili izleyiciler.
İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat,
Bir süredir hastanede tedavi görüyordu.
İman edip ameli salih işleyenler var ya, seyec'alu lehumur rahman vudda.
93 yaşındaydı Mahmud Ustaosmanoğlu ve son yolculuğuna uğurlanmak için Fatih Camii'nde 1929'da Trabzon'un Of ilçesinde doğdu.
Rabbi bütün kulların gönlüne o evliyasının sevgisini koyacaktır buyurduğu ayet-i kerimenin tefsirinde merhum İbn Kesir Ebu Hureyre'den şu hadisi nakleder.
İlk eğitimini de memleketinde aldı. Ardından 16 yaşında icazet aldıktan sonra ders vermeye başladı. 1951'de Sivas'a vaiz olarak atandı. 1952'de tanıştığı Ahıskalı Ali Haydar Efendi onun İstanbul Fatih Çarşamba'daki İsmail Ağa Camii'ne imam olarak göreve başlamasını sağladı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah kullarından bir kulunu gerçekten sevdiğinde Cibril-i Emin'i davet eder.
1954'ten 96'ya kadar İsmail Ağa Camii'nin imamlığını yapan Mahmud Ustaosmanoğlu görevi boyunca da sevilen bir kişi oldu sevgili izleyiciler.
Ey Cibril, ben falan kulumu seviyorum, sen de o kulumu sevesin diye emreder.
Bugün de görüldüğü üzere oldukça kalabalık ve yoğun bir kitleyle son yolculuğuna uğurlanacak.
Cibril-i Emin o kulu sever ve sonra bütün ehli semaya, ey ehli sema, Allah falan kulunu seviyor
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor Fatih Camii'nde.
der ve bütün ehli sema hep beraber onun sevgisini kuşanırlar.
Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank orada, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu orada.
Sonra bütün yer ehlinin arasında Allah tarafından o sevgili kul kabul görür. Cemaat-i Müslimin, İhvan-ı Din, şu anda cenazesini kıldığımız üstadımız, veli nimetimiz, baş tacımız Efendi Hazretlerimizin
İsmail Ağa cemaati lideri olarak biliniyor Mahmud Ustaosmanoğlu. Bugün Cuma namazına mütakip Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından da son yolculuğuna uğurlanacak. Tabii Ustaosmanoğlu'nun vefat haberinin ardından Türkiye'nin birçok noktasından sevenleri Fatih Camii'ne akın etti.
bu hadisi şerifte ve ayet-i kerimede beyan edilen sevgiye mazhar olduğuna şehadet eder misiniz?
Şu anda da görüyoruz ekranın diğer tarafında on binlerce kişinin geldiği alanda Fatih'in en büyük caddesi olan Fevzi Paşa Caddesi trafiğe kapatıldı.
Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Dört mezhebin müftüsü Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'dan tevarüs eden manevi yükün ağırlığı üzerindeyken bir gece teheccüd namazını kıldıktan sonra ellerini alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah'a açıyor ve şöyle niyaz ediyor, şöyle nazlanıyor.
Cami avlusundan da görüntü yansıyor ekranlara. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor sevgili izleyiciler. Cenaze namazına. Cuma namazına mütakip kılınacak dedik. Cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlanacak Mahmud Ustaosmanoğlu ve cenazesine katılmak isteyenler Fatih Camii'ne akın etmiş durumda. Dediğimiz gibi hatta cami dışına da taşan çok yoğun bir kalabalık var. On binler oradalar.
Ey Allah'ım, şayet bana yardım edersen hayatta olduğum müddetçe, ayakta olduğum müddetçe senin dinini, kitabını, peygamberinin sünnetini daima baş tacı edeceğim, ayaklar altına düşürmeyeceğim diye
Evet, Cuma namazına mütakip Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından da Fatih Camii'nden kaldırılarak Edirne Kapı Sakız Ağacı Mezarlığı'nda Mürşidi Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek.
Öğrencisi olduğu hocasının yanına, Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına sevgili izleyiciler
samimiyet pazarlığında bulunuyor. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, şimdi huzurunda bulunduğumuz bu Rabbani alimin bir ömür Allah'la yaptığı samimiyet pazarlığına sadakat gösterdiğine şehadet eder misiniz?
defnedilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Ustaosmanoğlu'nun vefatı nedeniyle bir başsağlığı mesajı yayınladı. Erdoğan mesajında ömrünü İslam'a vakfeden ülkemizin manevi rehberlerinden Mahmud Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor.
Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz?
Ailesine, talebelerine ve tüm sevenlerine sabrı cemal diliyorum.
Tek sermayesi ilim, amel, ihlas olan bu nazlı kul.
Mekanı cemil diliyorum. Mekanı cennet olsun şeklinde bir mesaj yayınladı.
İslam'ın sadece kelamdan ibaret olmadığını, belki onunla beraber İslam'ın bir aşk, bir heyecan, bir sevgi, bir muhabbet ve birlik dini olduğunu hepimize talim ettiğine şehadet eder misiniz?
Ama aslında birçok siyasi liderden de geldi benzer taziye mesajları. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'dan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den bir kez daha paylaşalım. 1929 yılında dünyaya geldi Trabzon'un Of ilçesinde Mahmud Ustaosmanoğlu ya da bilinen adıyla Mahmut Efendi.
Şehadet eder misiniz?
İsmailağa cemaatinin lideri ve şeyhi olan Ustaosmanoğlu gençliğinin ilk yıllarında civar köylerdeki hocalarından ders aldı.
Şehadet eder misiniz? Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Zeheben nas ve bakiyen nesnas.
16 yaşında icazet aldı ve doğduğu Tavşanlı köyünde de ders vermeye başladı.
İnsanlar göçüp gittiler. Geriye sadece insana benzeyenler kaldı buyurduğu bu çağda
Ardından 1951 yılı Ramazan ayında Sivas'ın Divriği ilçesine vaiz olarak atandı. Ve 1952 yılının sonlarında Ahıskalı Ali Haydar Efendi ile tanıştı.
bize paranın geçtiği ama asla hükmetmediği yeni bir dünya bahşedip sonu yalnızca nedamet olan, pişmanlık olan, üzüntü olan, nihayeti olmayan dünya isteklerinden bizi azat edip, bizi kurtarıp tek gayenin hak, tek vazifenin İslam'a sadakat, en büyük sermayenin ise hakikat, en doğru yolun ehli sünnet vel cemaat olduğunu haykırdığına ve bir ömür bunun için çalıştığına şehadet eder misiniz?
Ve 1954'te İsmail Ağa'da imamlığa başladı. Evet, bugün bir kez daha paylaşalım. Şu anda görüntüler İstanbul Fatih Camii'nden geliyor ekranlara. Cuma namazına mütakip Fatih Camii'nden kaldırılacak. Edirne Kapı Sakız Ağacı Mezarlığı'nda Mürşidi Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katılıyor cenaze namazına. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu orada, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank orada.
Kendisini tanımayanların yahut tanıyıp sesine, sözüne kulak vermeyenlerin mahrum, onu sevenlerin, ona gönül verenlerin, onun izinden gidenlerin mesrur, mesut ama bir o kadar da mahzun olduğu Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder misiniz?
Tabii Fatih'in en büyük ve en bilinen caddesi Fevzi Paşa Caddesi de kapatıldı trafiğe. On binler orada. Tabii Fatih Camii avluna sığmayanlar, çünkü vefat haberini alan sevenleri çok erken saatlerden itibaren Fatih Camii'nde avluda yerlerini aldılar.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Evet, helallik isteniyor şu dakikalarda da.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Ardından da
Bizleri Günahlarımızla, kusurlarımızla, ayıplarımızla, dikenlerimizle kucaklarken kanayan ellerine rağmen yüzü daima bir tebessüm bahçesi olan bu nazlı kula haklarınızı helal eder misiniz?
toprağa verilecek. Edirne Kapı Sakız Ağacı Mezarlığı'nda Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına, hocası olan Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek.
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bir ömür cemaat-i müslimin, ihvanı din, Allah'tan başkasının müşterisi olmayın.
İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Ustaosmanoğlu bir süredir yoğun bakımda tedavi görüyordu böbrek rahatsızlığı nedeniyle. 93 yaşında vefat etti.
Dünya yemek, içmek, eğlenmek cihetinden beş para etmez.
Mahmud Ustaosmanoğlu'nun vefat haberini torunu duyurdu sosyal medyadan. Torun Ustaosmanoğlu paylaşımında Mahmud Efendi Hazretleri dedem Hazreti Allah'a vasıl oldular ifadesini kullandı.
Dünya ahiretin kazanılacağı yer olduğu için kıymetlidir.
Kendi yaptığı paylaşımla beraber sosyal medyada dedesinin vefat haberini duyurdu sevgili izleyiciler.
Ey kardeşlerim, mürşitsiz aşk yalandır. Okuyun, okutun, beni seven okusun diyen bu nazlı kuldan, bu sevgililer sevgilisinin hakiki sevgilisinden razı mısınız?
Bugün de Fatih Camii'nde ardından Cuma namazına mütakip son yolculuğuna uğurlanacak.
Razı mısınız? Razı mısınız?
Evet, şu anda geliyor ekrana görüntüler.
Allah şehadetlerinizi, helalliğinizi kabul eylesin.
Bir taraftan cami avlusundan geliyor, bir taraftan da sevgili izleyiciler Fatih Camii'nin de bulunduğu Fatih'in en işlek caddelerinden Fevzipaşa Caddesi tamamen trafiğe kapatılmış durumda.
Cenab-ı Hak hepimizi başta Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın, bütün peygamberane izamın, şühedanın, sülehanın, Sultan Fatih'in, Ebu Eyyubül Ensari'nin ve salihlerin şefaatine mazhar eylesin.
Çünkü tüm Türkiye'den sevenleri Mahmud Ustaosmanoğlu'nu uğurluyor. On binler orada. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da cenaze namazına katılıyor.
Cenab-ı Hak sevdiklerinin iltifatına bizleri muhatap eylesin.
Vefat haberinin ardından Ustaosmanoğlu'nun bir taziye mesajı yayınlamıştı.
Allah sevdiklerinin dünyada yolundan, ahirette yanından bizleri ayırmasın.
93 yaşında hayatını kaybetti İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Ustaosmanoğlu.
Cenab-ı Hak cami kubbesi altında bir ömür, minare gölgesi altında bir kabir ihsan eylesin.
Evet, vefat haberini alan sevenleri de hem İstanbul'un farklı noktalarından hem de il dışından Fatih Camii'ne akın etti.
Lebin vasfına sultanım, dehan aşık, zeban aşık.
Yoğun bir katılım da var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş.
Sana ey mihri tabanım, zemin aşık, zaman aşık. Cenab-ı Hak firakımızı muvakkat eylesin. Allah sürgünümüzü uzatmasın.
Oradalar.
Göçtü kervan, kaldık dağlar başında.
On binlerce kişi orada. Bakın yansıyor görüntüler diğer taraftan Fatih Camii'ne tabii on binler sığmayınca caminin hemen dışında da Ustaosmanoğlu'nun sevenleri Fatih Camii'ne doğru ilerliyorlar.
Allah bizi, sevdiklerimizi, müminleri başsız ve sahipsiz bırakmasın. Uzaktan yakından iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak devlet büyüklerimiz başta olmak üzere bütün sevdiklerimize, bütün kalbi imanla dolu olan kardeşlerimize, Razı olsun.
Binlerce kişi de aslında dışarıdan takip etmek durumunda kaldı. Çünkü çok ama çok yoğun bir katılım var. Ustaosmanoğlu'nun sevenleri vefat haberini alır almaz Fatih Camii'ne doğru geldi.
Allah hiçbirimizi yalnızlıkla, ayrılıkla imtihan etmesin.
Camide yerlerini aldılar. Ve Fatih Camii'nden kaldırılacak cenazesi Edirne Kapı Sakız Ağacı Mezarlığı'nda Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek.
Mahmut Eren hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah Celle Celaluhu kendilerinden razı olsun.
Yani hocasının yanına defnedilecek.
Mahmud Efendi Hazretlerimizin oğlu Ahmet hocamız sizlere bir iki cümle ifade buyuracaklar. Buyurun hocam.
Çok muhterem ve kıymetli kardeşlerim,
Uzun zamandır yoğun bakımda tedavi görüyordu İsmailağa Cemaati lideri Mahmud Ustaosmanoğlu ve vefat haberinin alınmasının ardından da hem İstanbul'dan hem İstanbul dışından, il dışından on binler akın etti.
cenazemize katılmanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sizlere uzun ömür, sıhhat, selamet, afiyet dilerim. Bir hususu belirtmek için mikrofonu elime almış bulunuyorum. O da şudur.
O yüzdendir ki görüntüler de geliyor ekranlara.
En çok sorulan sorulardan birisi, Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra kimi yerine bırakacak sorusuydu.
Yüzlerce kişi Fatih Camii'nin avlusunda ama daha fazla katılımda avlu dışından takip ediyor.
Bu soruya karşı mümkün olduğu kadar cevaplarımızı verdik.
Usta Osmanoğlu'nun
Ama duymayanlarımız olabilir.
cenazesini
Duymayanlarımıza tekrar ederek, tekrar tekrar söylüyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da orada sevgili izleyiciler Fatih Camii'ne geldi.
Şu tabiri kullanarak bize bu görevi, bu vasiyeti kardeşlerimize anlatmamızı söylemiştir.
1929 yılında Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya geldi. Ustaosmanoğlu, İsmailağa Cemaati'nin lideri ve şeyhi olarak biliniyor.
Benden sonra tabirini kullanarak, benden önce tabiri yok.
Gençliğinin ilk yıllarında köydeki hocalardan ders aldı.
Son nefesime kadar ben cemaatimin başındayım.
Ardından 1951 yılında Sivas'ta Divri ilçesine vaiz olarak atandı.
Ama son nefesimden sonra yerime Hasan Efendi hocamızı temsilci olarak ve cemaatin başı olarak bırakıyorum.
Ardından hocası 1952'de Ahıskalı Ali Haydar Efendi ile tanıştı.
Bana defalarca onu kollamamı, korumamı tembih etti.
Ahıskalı Ali Haydar Efendi onu İsmailağa Camii'ne imam tayin etmek için davet etti ve 1954 yılında da İsmail Ağa'da imamlığa başladı.
Bu hakikati size söylemek için size bu hakikati söyledim. Allah hepinizden razı olsun.
1996'da 65 yaşını doldurduğu için aynı camiden emekli oldu sevgili izleyiciler.
Rızasına uygun davranmaya muvaffak kılsın.
Uzun zamandır böbrek rahatsızlığı nedeniyle yoğun bakımda tedavi görüyordu Mahmud Ustaosmanoğlu ve 93
El Fatiha.
Muhterem Ali Erbaş hocamız, Diyanet İşleri Başkanımız duamızı yapacaklar.
yaşında vefat etti. Vefatının ardından da
Buyurun hocam.
sevenleri
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
evet Fatih Camii'ne akın etti.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şu anda cenaze namazını kılmış olduğumuz muhterem Mahmud Efendi hocamızı dar-ı bekaya uğurluyoruz. Ya Rabbel Alemin, mekanını cennet eyle, makamını âli eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, o mihraplarda imam olarak, minberlerde hatip olarak, kürsülerde vaiz olarak, medresede müderris olarak, dergahta mürşid olarak hep Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın varisi oldu. Ya İlahel Alemin, bu dünya hayatında bir asırlık ömründe yapmış olduğu bütün bu faaliyetlerini, yetiştirmiş olduğu talebelerini, yazmış olduğu kitaplarını, eserlerini sadakayı cariye olarak ikra kitabek denildiğinde karşısına en güzel bir şekilde çıkmasını nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Neslimizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. İlim yolunda devam edenlerden eyle. Alimlerimizin yolunu takip edenlerden eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şurada toplandığımız gibi mahşer günü Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında hepimizi haşru cem eyle Allah'ım. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem Cumhurbaşkanımız sizlere hitap edecekler. Buyurun efendim.
Şu dakikalarda da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kısa konuşma yapacak zannediyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bugün ilim, irfan ve hikmet sahibi bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Ben Hoca Efendi Hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih İmam Hatip'te öğrenciyim. Cuma namazlarında genelde İsmailağa Camii'ne gelir. Orada kendisini dinlerdik. Orada kendisiyle müşerref olurduk. Zaman zaman Yavuz Selim Camii'nde sohbetlerinde bulunurduk. Gerçekten bir ömür bu ümmetin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretlerinin Şarktan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede de farz, sünnet, bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Ve son dönemlerinde tabii gerçekten çok çile çekti ve bu çilenin ardından bugün Hakk'a uğruyoruz. Yaş 93. Ama kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibiyle inşallah komşu kılsın. Bizleri de hep birlikte haşr-ı cem eylesin. Bu vesileyle zaten tezkiye yapıldı ve bu tezkiyenin ardından daha farklı bir şey konuşmaya da gerek yok. Tekrar ruhi için El Fatiha.
Muhterem cemaatimiz, Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere cenazemize katılan bütün devlet ricalimizden, Diyanet İşleri Başkanımızdan, bütün Müslüman kardeşlerimizden Allahu Zülcelal razı olsun.
Evet sevgili izleyiciler, az önce de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kısa bir konuşma yaptı. Kendisiyle olan tanışıklığından söz etti.
Kabristana giderken kıblenin istikametinde geriye doğru dönerek giderseniz yol güzergahı açılmış olur.
Kendisini tanıdık, bildik dedi. Namaz kılındı. Birazdan da
Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Efendi Hazretlerimizin hanesinden de sizlere selamlar var.
sevgili izleyiciler Mahmud Ustaosmanoğlu defnedilecek.
Evde hanım annemizin de selamları var. Her biri sizlere teşekkür ediyor. Allahu Zülcelal dünya ve ahirette yarımız olsun.
Az önce ekranlara getirdik. Çok da yoğun bir katılımla bir kez daha paylaşalım onu.
Hasan Efendimiz de buradalar. Onların da selamları var.
Şu anda hem Fatih Camii'nin avlusundan görüntüler geliyor ekranlara, hem Fevzi Paşa Caddesi'ni dolduran yüz binler orada Mahmud Ustaosmanoğlu'nun vefatının hemen ardından sevgili izleyiciler.
Allah Celle Celaluhu hepimizin yolculuğunu ve kalan ömrünü bereketli eylesin. Allah'a emanet olun.
Evet, birazdan da tabii çok da yoğun bir katılım var. Şu anda Fatih Camii'nden çıkarılıyor cenazesi. Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek. Edirne Kapı Sakız Ağacı Mezarlığı'nda bulunan, aynı zamanda hocası olan Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek.
Çok yoğun bir katılım var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan az önce kısa bir konuşma yaptı. Bakanlar oradalar. Onun öncesinde Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'tan yine duasını dinledik. Şu anda da kılınan cenaze namazının ardından da Mahmud Ustaosmanoğlu'nun cenazesi defnedilmek üzere Edirne Sakız Ağacı Mezarlığı'ndaki Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına, hocasının yanına defnedilecek. Evet, cami avlusundan çıkarılıyor ama dediğimiz gibi çok yoğun bir cenaze töreni. Fatih Camii avlusuna sığmadı elbette yüz binler. Hemen cami dışındaki Fevzi Paşa Caddesi'nde de Mahmud Ustaosmanoğlu'nu son yolculuğuna uğurlamak isteyen sevenlere bakın görüldüğü üzere zaman zaman izdiham da yaşanıyor. Ekranlara getiriyoruz. Evet, tabut şu anda cenaze aracına konuldu. Buradan da Edirne Kapı'daki Sakız Ağacı Mezarlığı'nda Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu anda geldi ekrana, tabut cenaze aracına konuldu. Dediğimiz gibi buradan da defnedilmek üzere Edirne Kapı'daki Sakız Ağacı Mezarlığı'na doğru cenaze aracı yola çıkacak ama zannediyoruz ilerlemekte de güçlük çekecek. Çünkü Fatih Camii avlunun dışına taşan çok yoğun bir kalabalık var. Yüz binler orada. Fatih Ustaosmanoğlu'nun vefatını duyanlar, bakın görüyorsunuz ekranlara da geliyor. Çok erken saatlerden itibaren Fatih'e doğru ilerlediler. Evet, şu anda da cenaze defnedilmek üzere Ahıskalı Ali Haydar Efendi'nin yanına defnedilecek. Edirne Kapı'daki Sakız Ağacı Mezarlığı'na doğru yola çıkıyor.